Allah'ım kabul etsin inşallah. Kazasız belasız.
Hemşehrilerimiz, değerli Çemişgezekler, uzun süredir beklediğimiz bir hizmetin daha başlangıcına bugün itibariyle kurbanımızı keserek başladık. Çemişgezek inşallah doğalgaza kavuşuyor demiştik. Bugün itibariyle Akmercan Bölge Müdürümüz Aydın Bey'in riyasetinde çalışmalar iki ekiple hız kazanmış durumda. İnşallah doğalgaz hattının ilk etabı Çemişgezek'te tamamlanarak önümüzdeki yılda devam ederek ilçemizin tamamını doğalgaza kavuşturmak için mücadele edeceğiz. Ben bu sürece kadar katkılarından dolayı başta teşkilatımıza, ilçe başkanımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, belediye meclis üyelerimize, il genel meclis üyemize çok teşekkür ediyorum. Yine Akmercan firma yetkililerine, genel müdürümüz Yunus Keskin Beyefendi'ye, bölge müdürümüz Aydın Kılman Beyefendi'ye, yüklenici firmamıza, yüklenici firmamızın yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Özveriyle çalışıyorlar. Allah kolaylık versin diyorum. Allah bu hizmeti kazasız belasız bitirerek ilçemize, ilçemizin insanına doğalgazı kavuşturmayı bizlere nasip etsin diyorum. Tekrar bütün ekibe kolaylıklar dileyerek doğalgazın Çemişgezek'e hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Hayırlı olsun.
Amin.
Şey söylemek istiyor musun?
Yani Akmercan Şirketler Grubu 2017'den beri Tunceli bölgesi merkezinde faaliyet göstermekte olup 25.07.2024 tarihinden sonra Çemişgezek ilçesinin lisansa dahil edilmesi sonucunda bugün itibariyle çalışmasına başlamış bulunmaktadır. Temiz ve çevreci, ekonomik olan doğalgazın Çemişgezek'imize hayırlı olsun.
Evet. Olur mu? Belediye geçelim. Doğalgaz çalışması var, hem de 3 etap TOKİ'den biri olan ikinci etap TOKİ'nin önündeyiz. Bu hizmetlerin ilçemize kazandırılmasında önceki dönem Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul Milletvekilimiz, hemşerimiz Sayın Mustafa Ataş'ın katkıları büyüktür. Ben huzurlarınızda kendilerine de teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olsun, var olsun, Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Evet.